Evet. Bugün sizden sadece bir şey isteyeceğim. İki, iki taş gönderir misiniz belki elmas? Brawl Stars'a. Hadi lan ne olur. Çok lazım da. Çünkü bir tane kostüm var. Yumurta değil. yirmi yirmi yedi. Hadi hızlı bir. Hadi biraz hızlı yüklen. Ne diyor? Sesi değilmiş. Bakın bir. Nereden yükleyeceğiz? Bir, bir şey yok. Bir şey mi? Derseniz de tada bakın. Burada Leather Dark Titan yok lan o değildi. Şurada altının iki, iki. Bakın durun. Bakın şuna. Ben bu videoyu burada kapatıyorum.